Merhaba çocuklar. 4. sınıf sosyal bilgiler. Bu haftaki konumuz ailemizin ekonomisi veya ailemde veya çevredeki ekonomik faaliyetler çocuklar. Evet çocuklar, insanlar geçimlerini sağlamak için çeşitli işler yaparlar değil mi? Kimisi toprağa ekip biçer. Çiftçiler hangi işle uğraşır? Toprağa ekip biçmeyle uğraşırlar. Kimileri hayvan yetiştirir değil mi çocuklar? Hayvanların yetiştirme işleriyle uğraşırlar. Kimileri de ham maddeleri işleyerek kullanılabilir hale getirirler. İşte fabrikalarda, çeşitli atölyelerde. Kimileri de çocuklar ticaretle uğraşırlar. Yani bu üretilen ürünlerin halka ulaşmasını sağlayıp işte o satış işlemlerini yaparlar. Evet çocuklar, insanların ihtiyaçlarını karşılamak için yaptıkları işlerin her birine ekonomik faaliyet adını veriyoruz. İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak için yaptıkları işlerin her birine ne diyormuşuz? Ekonomik faaliyet diyoruz. Ekonomik faaliyetler 3 temel gruba ayrılıyor çocuklar. Yani ekonomik faaliyet dediğimiz zaman aklımıza şunun gelmesi gerekiyor. Önce üretimin gerçekleşmesi gerekiyor. Yani bir ekonomik faaliyetin ortaya çıkabilmesi için bir ürünün ortaya çıkması gerekiyor öncelikle. Şimdi ekonomik faaliyetlerin temeli üretime dayanır. Üretim insanların ihtiyaç duyduğu malların veya hizmetlerin meydana getirilmesidir. Evet, neymiş üretim? İnsanların ihtiyaç duyduğu malların ve hizmetlerin meydana getirilmesi. Şimdi buğdayı yetiştirmek, işte çiftçiler demiştik ya çocuklar. Çiftçiler ne yapıyor? Buğday yetiştiriyor veya ekmek yapıyor. İşte o buğdaylar fırınlara ulaştıkları zaman, un haline getirip fırınlara ulaştıkları zaman fırındakiler de ne yapıyor çocuklar? Onu ekmeğe dönüştürüyor. Bakın bu da bir üretim. İşte kullandığımız ayakkabıların üretilmesi, elbiselerimizin kumaşlarının evet üretilmesi değil mi? Bunların hepsi neye örnektir? Üretim faaliyetine örnek olur çocuklar. Peki ürünler üretildi. Bu ürünlerin ne yapılması gerekiyor? Tüketiciye ulaştırılması gerekiyor değil mi çocuklar? Her ürün ya da hizmet üretildiği yerde tüketilemeyeceği için zamanla bunların tüketiciye ulaştırılmasını sağlamak gerekir çocuklar. Mal veya hizmetlerin bizlere ulaştırılması için yapılan faaliyetlere de bu sefer ne ad veriyoruz? Dağıtım kapsamında. Evet. Bu defa bu ne oluyor? Bakın üretimi gerçekleştirdik. Bu üretim her zaman ürünün üretildiği yerde kullanılamayacağı için farklı farklı yerlere ne olması gerekiyor? Gönderilmesi gerekiyor. İşte buna da ne diyoruz biz? Dağıtım diyoruz çocuklar. Şimdi üretimi gerçekleştirdik. Dağıtımı da gerçekleştirmiş olduk.
Peki örneğin üretilen bir otomobil sipariş eden ülkeye deniz ya da karayoluyla gönderilmesi nedir çocuklar? Bir dağıtım faaliyetidir değil mi? Çünkü işte çok uzak ülkelerde otomobiller üretiliyor. Bunların ne olması gerekiyor? İşte bizim ülkemize veya farklı ülkelere ulaşması gerekiyor. İşte buna ne ad veriyoruz biz? Üretilen ürünün dağıtımı adını veriyoruz çocuklar. Tüketim ise mal veya hizmetlerin tüketici olan bizler tarafından kullanılmasıdır çocuklar. Günümüzde üretilen üretimi ve bize sunulması, ürünlerin üretimi ve bize sunulması farklı aşamalara sahip büyük bir küresel organizasyon şeklindedir çocuklar. Bir ürünün farklı ülkelerde üretilip ya da ürünün hazırlanması için gerekli teçhizat ve ham madde farklı ülkelerden sağlanabilmektedir. Yani ürünü de biz farklı ülkelerden alabiliriz. O ürünü yapabilmemiz için kullanmamız gereken ham maddeleri de çocuklar çok uzak ülkelerden ne yapabiliriz? Satın alabiliriz. İşte ürünün üretildiği fabrikaların bulunduğu ülkeler ve tüketiciye sunulduğu ülkeler de farklılaşabilmektedir. Yani farklı farklı ülkelerden bizim ülkemize veya bizim ülkemizde üretilen ürünler daha farklı ülkelere ne yapılabiliyor? Gönderebiliyor. Tüm bu büyük organizasyon çocuklar ve ekonomik ağ e-ticaret ile sağlanmaktadır. Yani çok uzaktaki ülkelerdeki üretim yapan firmalarla, şirketlerle evet iletişim haline geçip ne yapabiliyoruz? Oradan ürün satın alabiliyoruz. Biz bile şu anda çocuklar evimizde interneti kullanarak ne yapabiliyoruz? Yurt dışındaki bir şirketten, bir firmadan istediğimiz ürünü satın alabiliyoruz. O firmada ne yapıyor? İşte çeşitli dağıtım şekilleriyle işte veya dağıtımla ilgili firmaları kullanarak bu ürünleri bize gönderebiliyor. İşte buna ne diyoruz biz? E-ticaret adını veriyoruz. Peki çocuklar, ülkemize bakacak olursak, ülkemizin çeşitli bölgelerinde farklı ekonomik faaliyetler var değil mi? Örneğin Karadeniz bölgesindeki ekonomik faaliyetlerle Akdeniz bölgesindeki ekonomik faaliyetler birbirinden farklılık gösterebiliyor. Veya Marmara bölgesine baktığınız zaman çok daha farklı ekonomik faaliyetler görebiliyoruz. Şimdi bunlarla ilgili bazı örnekler var. Hadi onlara bakalım. Çocuklar örneğin madencilik dediğimiz zaman ülkemizde ilk aklımıza neresi geliyor? Zonguldak geliyor değil mi çocuklar? Orada ne yetişiyor? Hangi maden vardı? Taş kömürü vardı. Ülkemizin kömür ihtiyacının büyük bir kısmı buradaki yer altından çıkarılan evet taş kömürüyle sağlanıyor çocuklar. Şimdi fındık üreticiliği dediğimiz zaman ilk aklımıza neresi geliyor? Karadeniz bölgesi geliyor değil mi çocuklar? Peki hangi il geliyor? İşte Ordu, Samsun, Giresun, Trabzon'un bir bölümü Aklımıza fındık üreticiliği dediğimiz zaman buralar geliyor. Peki turizm dediğimiz zaman çocuklar hemen aklımıza Antalya geliyor değil mi? Yine seracılık dediğimiz zaman işte meyve sebze yetiştiriciliği dediğimiz zaman yine aklımıza Antalya ve Akdeniz bölgesi geliyor çocuklar. İşte sanayi, ham madde üretimi dediğimiz zaman İzmir bölgesi. Çay dediğimiz zaman da hemen aklımıza neresi geliyor çocuklar? Rize geliyor değil mi? Ülkemizdeki çay üretiminin büyük bir bölümü nereden karşılanıyor? Rize'de yetiştirilen çaydan karşılanıyor. Çocuklar bu saymış olduğumuz hepsi ekonomik faaliyet. Bunların hepsi oluşturdukları bölgelerde oluşan ekonomik faaliyetleri ortaya çıkartıyorlar. İnsanlar çocukluk dönemlerinden itibaren ne oluyor? Çeşitli okullara gidiyorlar. Bu okulları bitirdikten sonra da meslek sahibi oluyorlar değil mi çocuklar? Peki niçin okuyor insanlar? Niçin meslek sahibi oluyorlar? Evet, çünkü insanlar geçimlerini sağlamaları için para kazanmaları gerekiyor. İşte çocuklar, meslek sahibi insanlar yaptıkları işler karşılığında para kazanırlar. Ailemizin ekonomik durumu aile içerisindeki meslekleri, içerisindekilerin meslekleri ve kazançları ile ilişkilidir. Yani her ailedeki bireylerin, annenin, babanın neyi vardır? Bir mesleği vardır ve bu meslekten ötürü de neyi olur? Bir kazancı olur çocuklar. Evet, ailemizin ekonomik durumu da oluşturan nedir? Anne ve babamızın evet bu kazançlarıdır. Ailemizin gerçekleştirdiği ekonomik faaliyetler gelir elde etmemizi sağlar. Ailemizin bir ay boyunca ihtiyaç duyacağı her şeyin gelir ve gider durumuna göre hesaplanmasına ise ne ad veriyoruz biz? Aile bütçesi diyoruz. İşte anne ve babamızın maaşlarıyla elde ettikleri gelirimiz oluyor çocuklar. Ailemizin ihtiyaçları doğrultusunda yapmış olduğumuz harcamalarda gider oluyor. İşte bu gelirle gider arasındaki denge de çocuklar neyi oluşturuyor? Bu gelir ve giderin hesaplanması da aile bütçemizi oluşturuyor çocuklar. Biz harcamalarımızı yaparken ihtiyaç ve isteklerimizi doğru belirleyip ne yapacağız? Aile bütçemize göre hareket edeceğiz. Çünkü biz bireyler, bilinçli bireyler olduğumuz zaman, bilinçli tüketiciler olduğumuz zaman neye dikkat ederiz çocuklar? Önce ihtiyaçlarımızı karşılar. Evet, böyle öğrendik değil mi? Önce ihtiyaçlarımızı karşılayacağız. İhtiyaçlarımızdan sonra isteklerimize yönelerek hareket edeceğiz dedik. Evet çocuklar, bu haftaki konu anlatımımız sona erdi. Haftaya farklı bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.